Savaşçı bir kadim olan Lapitlerin kralı iksion vaktiyle Dia adında bir kıza aşık olur. Bu aşkı evlilikle perçinlemek isteyen iksion, Dia'nın babasının yolunu tutar. Deioneus yani kızın babası Ixion'dan bir kral olsa dahi altından kolay kolay kalkamayacağı şeyler ister. İksion kendine güvenerek yahut yalan söylediğinin bilincinde olmanın vermiş olduğu rahatlıkla kızın babasına söz verir. Önce kızıyla evlenecektir, ardından istenilen hediyeleri getirecektir. Fakat iksion sözünü tutmaz. Tutmamakla da kalmaz, hediyeleri vermemek için Deioneus'u bir ateş yığınının içine iter ve yakarak öldürür. Büyük günahkar konumuna düşen iksion, günahlarından arınmak için kapı kapı dolaşır. Ne yazık ki kimse bu büyük günahkara kapısını açmaz. Günahlarıyla baş başa kalan bu adamı gören Zeus ona acır ve Ixion'u tanrıların dağına çağırır. Ixion'a yemekler verilir, ziyafetler çektirilir. Hatta iksion tanrıların kutsal suyu olan Ambrosia'yı dahi tadar. Zevk alemlerinin ortasında kalan iksion bir süre sonra Zeus'un karısı eşsiz güzel Hera'ya gönlünü kaptırır. Hera bu adamın kendine olan aşkını görse de iffetli bir kadındır ve katiyen cevap vermez. Ixion'u kendinden uzak tutmaya çalışır. İksion artık durdurulamaz bir hale gelmiştir ve kendisini affeden büyük tanrı Zeus'un karısına ilanı aşk eder. Hera işlerin bu noktaya gelmesinden hoşnutsuzdur ve Ixion'a cevap vermeden oradan uzaklaşıp durumu Zeus'a anlatır. Zeus derhal bir oyun düşünür ve bulutlara üfleyerek şekil verir. Hera şekline giren bulutlar Ixion'un yanına vardığında iksion nektarlarla çoktan sarhoştur ve bu silüete yanaşmaya başlar. Zeus Ixion'a suçüstü yapar ve derhal onu Tartaros'ta alevler içinde yanan ve sürekli dönen bir tekerleğe bağlatır. Alevler içinde öldürmenin cezasını alevler içinde ölerek çekecektir. Fakat tanrıların suyu Ambrosia'dan içtiği için iksion ölümsüzdür. Yani sonsuza dek orada öylece yanacaktır. Ixion'un kaderini deştiğimiz videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.